Bugün Baby Born kreşi olarak mutfaktayız.
<laughs> Çünkü bugün Gül'ün doğum günü. <laughs>
Evet Ece, hadi mutfağımızı süsleyelim. Evet.
Orada ne yazıyor ki?
Happy birthday. İyi ki doğdun. Mutlu yıllar.
Teşekkür ederim.
Sana sürprizlerimiz bitmedi Gülcüm. Güzel bir gün olacak.
Başka ne yapacağız ki?
Tabii ki de doğum günü pastası. Fıstıklı ve çilekli harika bir doğum günü pastası yapacağız çocuklar. Önce pastamızın tabanını yapıyoruz. Şimdi kalıptan çıkaralım.
Vay.
Şimdi de fıstık katını yapalım.
<laughs>
Üst katı da tamam.
Vay.
Şimdi üzerini süsleyelim.
Çilek. Çok severim. Krema. Çikolatayla bayılırım.
Üzerine de bir mum. İyi ki doğdun Gülcüm. Hadi bakalım. Dileğini tut ve mumunu üfle.
E, tamam. E, e, Barbie Rüya Evi. <laughs> İyi ki doğdun Gül. Teşekkür ederim.
Şimdi pastamızı kesip yiyelim. Hadi bakalım.
Al bakalım Gül. Afiyet olsun.
Pastam çok güzel olmuş.
Sen de al Ececiğim.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Aa, fıstık ne kadar da lezzetli bir şeymiş.
İlk kez mi yiyorsun Ececiğim?
Evet, ailem yedirtmiyor bana. Boğazım kaşınmaya başladı.
Eyvah Ececiğim. Yoksa tahmin ettiğim şey mi oldu? Tamam e, Ececiğim sakin sakin olalım. E, ben şimdi hemen ambulans arıyorum. Evet evet ambulans arıyorum, seni doktora götürmeliyiz. Eyvah. E, ambulans yüz on iki. bir, bir, iki. yüz on iki.
Alo, acil yardım.
E, Alo, iyi günler. Acil bir durum var. E, alerji galiba. Bize yardımcı olabilir misiniz?
Adres verin lütfen.
Hemen söylüyorum.
İşte verilen adres burası. Ne oldu öğretmenim? Ece iyi olacak mı?
Tamam Ececiğim, sakin olmaya çalışalım. E, çocuklar, sanırım Ece'nin alerjisi varmış.
Geldim geldim. Herkes sakin olsun. Hastayı sedyeye yatıralım lütfen.
Gel Ececiğim, şöyle yatıralım seni.
Hastanın tansiyonuna bakalım. Evet, kalbi biraz hızlı ve tansiyon biraz yükselmiş. Alerjik şoka girip girmediğini kontrol edelim. Tamam, göz bebek tepkileri normal. Kızarıklıklar başlamış. Alerji reaksiyonu için ona enjeksiyon uygulayacağım. <laughs> Şimdi rahatlayacaksın, hiç merak etme. <laughs> Uy. Şimdi seni monitörden gözlemleyeceğim. Hadi, hadi. <laughs> Harika, ilaç etkisini gösterdi. Kandaki oksijen seviyesi de normal. Harika, değerleri normale dönüyor. Acaba size bir şey söylemediler mi alerjisiyle ilgili?
Hayır doktor hanım, gerçekten çok üzüldüm. Keşke ailesi bana bildirseydi alerjisi olduğunu Ece'nin.
Anlaşıldı. Şimdi onu biraz daha gözlemlemek için hastaneye götürüyorum. Siz de ailesine haber verin lütfen. <laughs> Ece!
Gülcüm, sorun yok, merak etme. Ece iyi olacak. Bak bugün senin doğum günün. Kutlamaya devam edeceğiz. Ece iyileşip aramıza dönecek. Üzülme tatlım, olur mu?
İyileşecek değil mi?
Evet tatlım. Baksana doktor hanım her şeyin yolunda olduğunu söyledi.
Tamam.
Çocuklar, sizin de eğer alerjik bir durumunuz varsa mutlaka öğretmenlerinize bildirin, olur mu? Hoşça kalın.
Gül, şey ben e, oyun oynayalım değil mi? Tamam.
Merhaba, kreşimize hoş geldiniz. Bakalım çocukların hepsi gelmiş mi? Mira burada. Ece de burada. Ve Ali Mert de burada.
Bugün hangi etkinliği yapacağız öğretmenim?
Bugün Legolar ve halkalarla kule yapma etkinliğimiz var.
Ben bu vagona yapacağım. Hıhı. En yüksek kule benimki olmalı. <laughs>
Hihi, benim de arabam olacak. Uf, tamam, takıyorum bunları da. Of. Olmadı işte. Şu, şu. Şunu takayım. Bunu da takınca bitirdim işte.
Harikasınız çocuklar. Ee, çoğu kişi bitirmiş bile. Miracığım çok güzel. Sen de kuleni bitirmişsin.
Evet bitirdim, evet.
Düt düt.
Ya, kulemi devirdi ya. Ayakkabım da çıktı zaten. Olamaz ya. Of ya, of of.
İsteyerek yapmadım, özür dilerim.
Of, nasıl devirirse kulemi işte.
Miracığım, kulen devrildiği için biraz öfkelisin.
Olmadı işte, ayakkabım da çıktı ya.
Anlıyorum canım seni.
Şey, Mira ağlıyor.
Evet, yanlışlıkla onun kulesini devirdim.
Anladım. Üzücü. Benim de kulem devrilse ben de çok üzülürdüm, evet Ali Mert. Ama sen de bilerek yapmadın. Ben seni gördüm. Yanlışlıkla oldu.
Hadi çocuklar bahçeye çıkıp biraz ağaçlarımızdan meyve toplayalım. Hem hava alırız hem biraz Mira'ya da iyi gelir belki.
Ayakkabımı giymedim ki ben daha nasıl oynayacağım bahçede?
Dur ben sana yardım edeyim Miracığım.
Evet, şimdi bizimle gelebilirsin. Hadi çocuklar. Elma ve armut ağaçlarından birer tane toplayıp koyalım sepetimize.
Ben armut alacağım.
Ben bu elmayı alacağım. Hayır, ben alacağım. E, şunu alacağım ben. Ha, ben onu alacağım. Of Mira. Tamam, şunu alacağım ben. Aa, onu ben alacaktım.
Ağlama Mira, ağaçta daha çok elma var. Sen de onları alırsın.
Ha? Oh, işte, of.
Hmm. Şöyle bir konuşmam lazım. Miracığım, biraz konuşmak ister misin?
Ya elmamı da alamadım. Kulem de devrildi. Ayakkabım da çıktı. Hiçbir şey yapamadım ben bugün. Hiçbir şey.
Seni anlıyorum Miracığım. Bazen böyle üzgün ve öfkeli hissedebiliriz. Sakinleşmene yardımcı olacak bir yöntemim var Miracığım. Yapalım mı?
Neymiş o?
Acaba neymiş? Ben de çok merak ettim. Balon şişirmeye var mısınız?
Ben, ben.
Al bakalım sana turuncu bir balon. Evet Mira, aynen böyle. Balonu şişirip indirdiğimizde nefes egzersizi yapmış oluyoruz. Böylece daha sakin hissediyorsunuz kendinizi.
Evet, kendimi daha iyi hissediyorum artık.
Mira, oynayalım mı balon?
Olur, oynayalım.
Hadi at bana. <laughs>
Ama balonumu düşürmeyeceksin, tamam mı?
Tamam. <laughs>
Hoşça kalın.